Kedilerle devam ediyoruz. Onlardan bazı şeyleri galiba öğrenmemiz de gerekiyor. Ee, burada kadına şiddet konusunu söylemek istiyorum. Bugün gazetelerde de var. Kadına şiddet olayı bu kez farklı biçimde gündeme gelmiş. Ama şimdi biz bu şiddeti farklı bir noktaya geçelim. Öyle bir kedi düşünün ki eşi hamile ve hamile eşini nasıl rahat ettireceğini bilemiyor. Şimdi sizleri bir öyküye götürmek istiyoruz. Bu öykü çok dikkat çekici. Serkan Günbay İzmir büromuzdan Serkan hazırladı. Lütfen haberi izleyelim. Bir kedi hamile eşine nasıl bakar? Bir bakın bakalım.
Öpüyor, kokluyor, tüylerini temizliyor. Hatta karnındaki yavruları seviyor. Nani ve Fıstık iki yaşında. Sevimli kediler İzmir'in Torbalı ilçesinde Derya ve Kadir Gözütok çiftiyle yaşıyor. Hamile olan Fıstık doğum için gün sayıyor. Baba adayı Nani ise eşini bir an olsun yalnız bırakmıyor. Beklenenin aksine ona sevgi dolu tavırlar sergiliyor. Nani eşi Fıstık ve karnındaki yavrularıyla yakından ilgileniyor. Bu durum Gözütok çiftini hem şaşırtıyor hem de mutlu ediyor.
Fıstık'la Nani apayrı bir aşk yaşıyorlar. Ee, mesela Fıstık hamile kaldığında tam aksine e, saldıracağına tam e, aksine şey yaptı. Daha çok sevdi. İşte temizledi. E, daha şefkatli davrandı. E, hırpalamamaya başladı oynarken. Daha dikkatli oynadılar. Zaten hamile kalmadan önce de çok iyi anlaşıyorlardı ama böyle hamile kalınca sanki daha bir merhamet etti. Sanki daha bir uysallaştı. E, o, o videoyu çektiğimde de işte e, çok şaşırdım. Yani bir e, bazı insanların eşlerine davranmayacağı şekilde hani bizim Fıstığa davranıyordu. Çok da duygulandım. E, keşke bazı insanlarımız Nani kadar olabilse.
Doğumu yaklaştıkça biz e, veterinerimizin tavsiyesiyle kedileri birbirinden ayırmayı düşünüyorduk. Nani'de de son birkaç gündür fıstığın karnına elini koyup onu okşadığını, onu sevdiğini fark ettik. Bu durumu tabii veterinerimize anlattık.
Erkek kedinin aşırı ilgisi veterineri de şaşırtıyor.
Normalde biz erkeği gebelik süresince doğumdan sonra ayrı tutarız dişiden. Çünkü saldırgan tavırları olabiliyor. Ve ben de çok şaşırdım çünkü hiç rastladığımız bir durum değildir bu. Ben ilk defa karşılaşıyorum.
Fıstık'ın bugünlerde doğum yapması bekleniyor. Şimdi herkes Nani'nin yavrularını görünce nasıl davranacağını merak ediyor.
Hamile bir kediye nasıl bakılır? Lütfen beyleri, e, beyler buradan örnek alsın hamile eşlerine ya da kadınlara nasıl bakılması gerektiğini.